Şekerin olmadığı dönemlerde pancardan pekmez ve köpük helva yapılması fabrika kurulması fikrini de alevlendirmişti. Böylece Türkiye'nin ilk pancar şekeri fabrikası 1925 yılında Uşak'ta bölge eşrafından Mollaoğlu Nuri'nin girişimlerinin büyük katkısıyla açılmıştır. Daha sonra Mollaoğlu Nuri şeker soyadını almıştır. Sonraki dönemlerde de Uşak Şeker Fabrikası adını Nuri Şeker Uşak Şeker Fabrikası'na bırakmıştır. Ekolojik dengenin sağlanması için önemli olan bu kuruluş yalnızca şekerin tarladan sofralara gelmesinde aracı değil, aynı zamanda küspe, melas gibi ürünlerle tarım ve hayvancılık alanında da çiftçilere büyük destek sağlıyor. Nuri Şeker Uşak Şeker Fabrikası 97. Pancar Alım Kampanyası için açılış töreni düzenledi. Fabrika bu yıl 165 ton pancar işleyerek 22 bin ton şeker üretmeyi planlıyor.
Nuri Şeker Uşak Şeker Fabrikası'nın 2022-2023. dönem pancar alımı kampanyası bugün gerçekleşti. Açılış törenine Uşak Valisi Sayın Turan Ergün ve beraberinde il protokolü katılım sağladı.
Türkiye'nin ilk özel teşebbüsü olan Nuri Şeker Uşak Şeker Fabrikası 97. Pancar Alım Kampanyası düzenlenen törenle başladı. Fabrika bahçesinde yapılan tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Törene Uşak Valisi Turan Ergün, Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Özkan Yalım'ın yanı sıra protokol üyeleri ve Nuri Şeker'in torunu Mehmet Şeker de katıldı.
O zamanki Türkiye şartlarında sermaye birikimi yokken, parasal kaynak yokken böyle bir teşebbüse girişen ve bu teşebbüsün sonucunu bugün bir asır, yaklaşık bir asır sonra bile aynen açılışını gerçekleştirdiğimiz, kampanyasını gerçekleştirdiğimiz bu şeker fabrikasının kurulmasında temel lokomotif görevi üstlenen rahmetli Nuri Şeker abimize, hemşerimize, onun yanında yer alan müteşebbislere şükranlarımı sunuyorum. Üreticilerimizle, çiftçilerimizle birlikte Uşak'ta elverişli her alanı tarım ürünüyle buluşturacağız. Ekilmemiş alan kalmasın sloganını buradan tekrarlayarak ben 97. kampanyamızı burada tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu yılki eğitim, bu yılki üretim sürecimizin de bütün çiftçilerimiz için, bütün işçilerimiz için, çalışanlarımız için, ülkemiz için, fabrikamız ve ilimiz için hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle bir kez daha selamlıyorum. Pancar alım süreci olur. Tebrik ediyorum kendilerini. Bol kazançlar diliyorum.
Koyunbeyli Köyü'nü tebrik ediyorum. Üretimdeki verdiğiniz destekten dolayı da, verdiğiniz başarıdan dolayı da tüm köylüye ve de tüm Uşaklı hemşehrilerime teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Pancar alım töreni açılış kampanyasında yapılan konuşmaların ardından ilk pancar getiren çiftçilere hediyeleri takdim edildi. Akabinde kurban kesimi gerçekleşti. Şu ansa gelen pancarların tartılmaları yapılıyor.